Arkadaşlar yeni bir videodan da merhabalar. Mustafa ben. Ee, görüşmeyeli iyisiniz inşallah. Ee, sizlerle bugün teknik bir konu hakkında bilgi paylaşmak istedim. Video çekmek istedim. Ee, evimde kullanmış olduğum Samsung beş artı bir sinema sistemi mevcut. Ee, çoğu arkadaşımın, çoğu izleyicimin tabii ki evinde de mevcuttur bunlar. Ee, videosu var tabii, e, geçmiş tarihli videolar içerisinde kullanmış olduğum ses sisteminin videosu da var arkadaşlar. Onun kurulumunu da yapmıştık hep birlikte. Bugünkü konumuzu hemen anlatmak gerekirse size, beş artı birlerde sinema sistemi diye satılan beş artı birlerde genelde Samsung, L G ve benzeri markalardaki televizyonlarda kullanılırken öncelikle şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Optik ses çıkışı olması gerekiyor hem sinema sisteminde hem televizyonda. Şimdi bunu ilk bağladığınız zaman şöyle bir hata alabilirsiniz, onu belirteyim size. beş artı bir değil de iki artı bir çalışabilir. Genelde bu sorunla karşılaşan izleyicilerimiz var. Bunun yöntemi ses sistemiyle ilgili değildir. Yani bunu çalıştırmak ses sistemiyle ilgili değildir. Bu televizyondan tamamen ayarlanabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi anlatacağım konu bu şekilde. Şimdi bunu uygulama olarak size göstermek istiyorum. Tabii ekranlarımızda da Mustafa Keser sahnesi var. Şimdi arkadaşlar benim kullanmış olduğum Samsung'un e, altmış beş inç bir mark e, televizyonu. Şimdi öncelikle e, yapabilmeniz için şöyle diyeceğim. Şu anda e, ben mesela şu an bunu açtığım zaman beş artı birden ses alamıyorum. Neden? E, çünkü ayarı yapılmamış olarak görünüyor. Mesela başlattım. Şu an başlattık arkadaşlar. Şu anda sadece iki artı birim çalışır. Evet. Şu an iki artı birim çalışıyor. Tabii sesini kısmışım bu arada. Şu an iki artı birim aktif olarak görünüyor. Ha şimdi yapacağım özellikten sonra, yapacağım ayardan sonra otomatikman beş artı bire de dönüşecek arkadaşlar. Onları da göstereceğim size. Ee, hemen şöyle e, göster bakalım arkadaşlar. Öncelikle bir ayarımızı yapalım. Sonra size göstereceğim. Arkadaşlar e, kullanmış olduğunuz televizyonda ayarlar menüsü diye bir bölüm vardır. Ayarlar menüsüne girdiğiniz zaman e, sağ tarafta daha fazla diye bir bölüm var. Şu daha fazla özelliğine girdiğiniz zaman görüntü, ses, ağ, sistem, destek ve şartlar gizlilik diye bir bölüm vardır. Görüntüde resim modu olarak kullanabilirsiniz. İşte e, televizyon ayarlarıyla ilgili işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ben sesle ilgili işlem yapacağım için. Şimdi e, kablom bağlı. Dikkat ederseniz hoparlör ses çıkış optik olarak görünüyor arkadaşlar. E, bunu buradan ayarladığımız zaman otomatikman ses çıkışı optik olarak görüyor. Bakın. İsterseniz T V hoparlör yaparsanız, isterseniz ses çıkışı optik. Ben beş artı bir bağladığım için ses çıkışı optiği seçtim arkadaşlar. OK'ye basıyorum.
Hemen ondan sonra uzman ayarlarına tekrar geri geliyorum. Uzman ayarları çok önemli bölüm arkadaşlar. Siz dediğim gibi beş artı birden ses almak istiyorsanız öncelikle yapmanız gereken e, iki, dört, altıncı başlık ses biçimi. Hemen şöyle gösterelim. Ses biçimine gelip buradan D T S Neo iki nokta beşi seçmeniz gerekiyor. D T S Neo iki nokta beş. Şu anda D T S Neo iki nokta beşi seçtim. Ve şu anda bakalım. Hemen okeyledikten sonra çıkalım. Sesimizi açalım. beş artı birden ses alabiliyor muyuz? Evet. Bakın bu kadar basit. Şu anda beş artı birden rahatlıkla ses alabiliyorum arkadaşlar. Tekrar göstermek isterim size. Ee, ayarlar bölümüne geliyoruz. Ayarlar bölümüne geldiğimiz zaman ee, bakın olmadı. Tekrardan deneyelim. Evet. Ayarlar bölümüne geldik arkadaşlar. Buradan daha fazla diye bölüm vardı. Daha fazlaya giriyoruz. Evet. Ses bölümünü aktif ediyoruz. Ve uzman ayarlarından ses biçimi diye adlandırılan yere giriş yaptığımızda Dolby Digital P C M e, D T S Neo iki nokta beş diyor. D T S iki nokta beşi seçerseniz beş artı birin tüm hoparlörlerinden ses alabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde olduğu takdirde ses sisteminizden gayet kaliteli ses alabiliyorsunuz. Bununla ilgili e, yorumlarınızı, sormak istediklerinizi videonun altına ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.